ये silsila.
Resmen yerin dibine girdim Veer. Sen de kalkmış gülüyorsun.
Ama bu oldukça komik.
Veer, bütün bu hazırlığı senin için yaptım. Sana kendini özel hissettirmek istedim. Bütün gün bunları hazırlamak için uğraştım. Bu şapşalı ne diye yanında getirdin anlamıyorum.
Mişti. Çok üzerine gidiyorsun ama. Onun suçu yok ki. Hem nereden bilsin ki koşup sarılacağını.
İyi de ben sana sarılmak istemiştim. Sana koştum sanmıştım.
İyi misin şimdi? Mişti. Bana meşgul olduğunu söyledin. Benim için böyle bir sürpriz hazırlayacağını nereden bilebilirdim?
Hayır Veer. Seni hep hayal kırıklığına uğratıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. O gün benimle vakit geçirmek için eve geldiğinde de herkes evdeydi. Holi'de de bana ilk boyayı sen sürmek istedin. Ama bu aptal üstüme başıma rengarenk yaptı. Bu böyle olmaz Veer. Sen beni mutlu etmek için onca şey yapıyorsun. Ve ben sana karşılığını veremiyorum. Bir sürü kötü düşünce üşüştü kafama. O yüzden ben de sana sürpriz hazırlayayım dedim. Ben en sevdiğin yemekleri yaptım. Giyindim, süslendim. Ama her şey mahvoldu.
Seni mutlu etmek için çok çabaladım.
Şimdi izin ver. Ben seni mutlu edeyim. Sana ellerimle yedireyim.
Seni seviyorum Veer.
Ben de seni seviyorum işte.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Mişti, neredeydin? Her yerde seni...
Pari lütfen benimle gel.
Nereye gidiyoruz ki?
Sen gel.
Mişti ne oldu? Nedir bu halin?
Pari, bugün her şeyi berbat ettim. Veer'e sürpriz yapmak için evine gittim. Ama Veer'e sarılacağıma yanlışlıkla Ruhan'a sarıldım.
Ne?
Çok mu komik Pari?
Sen cidden alemsin. Ruhan'a mı sarıldın? Ciddi ciddi yani, ha? <laughs> Affedersin, affedersin. Seni nişanlım sandım bir an. Ama ışıklar yanar yanmaz aptal olduğumu anladım.
Pari, bunda gülünecek ne var? Gülmeyi kes. Kes şunu.
Mişti. Mişti. Mi.
Sakin ol. Yüzünde bir şey var. Tanrım, neyiniz var sizin böyle? İkiniz de sanki birbirinize karşı bir şeyler hissediyormuş gibi davranıyorsunuz. Boş versene, her insan hata yapar. Neden bu kadar büyütüyorsun? Rahat ol.
Günaydın kızlar. Yeter artık. Saat 9 olmuş hala uyuyorsunuz. Mişti. Mişti kalk hadi kızım hadi. Kalk artık. Saat 9 oldu. Kayınvaliden aradı. Kalk artık hadi. Hadi.
Babaanne bırak uyuyayım. Ayrıca kayınvalidem Naşik'te.
Oradan aramış olamaz mı yani? Şapşal şey. Aradı ve dedi ki Mişti Vir'in yanına gitsin. Gelinlik damatlık seçmeniz lazımmış. Birkaç broşür yollatmış eve. Gidip bir bak. Hadi. Pari seni uykucum. Hadi kalk. Bugün toplantın var hadi.
Babaanne, toplantım 11'de. Daha çok zaman var. Gel. Hadi sen de uyu biraz.
Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi kızım, toplantın Nariman Point'te. Oraya varmak senin en az bir saatini alır. Saat zaten 9 olmuş. Hadi kalk.
Ne? 9 mu? Babaanne neden daha önce uyandırmadın ki beni? Ah! Paris sen var ya. Mişti kalk çabuk. Sen de gecikeceksin. Çünkü senin kayınvaliden sana nefes dahi aldırmayacak.
Pari, dur bekle. Pari fırçamı ver. Pari.
2 saattir uyandırmaya çalışıyorum. İkisinin de umrunda değil. Şu hallerine bak şimdi. Elleri ayaklarına dolandı. <laughs>
Ah, bu sefer kim acaba?
Aman tanrım, bu ne güzel sürpriz. Gözlerime inanamıyorum. Yani bu saatte gelmene şaşırdım.
Gözlerine inansan iyi olur. Girebilir miyim?
Gel lütfen. Gel. Otur. Hemen geliyorum. Meyve suyu iç. Kahvaltıda ne yersin? Gözleme yapayım mı?
Aa, kızlar bir şeyler hazırlıyor. Ben de o arada gelip seni göreyim dedim.
Güzel değil mi? İç.
Oh, tadı biraz acı. <laughs> Tazesini yapayım.
Dur. Gel buraya. Otur şöyle. Hiç de acı değil. Gayet taze. Sorun nedir? Ha? Sabah sabah yine neye dertlendin?
<laughs> Dert mi? Yok bir şey.
Yok mu?
Hı?
Gerçekten mi?
Aa, aslında biraz gergin hissediyorum kendimi.
Neden? Ne oldu söyler misin?
Kızlar bir şeyler yapmakla meşgulken fark ettim ki onlar evdeyken evden neşe fışkırıyor. Mişti yakında evleniyor, 3 ay var değil mi? Sonra bir gün Pari de evlenecek. Onlar olmadan ev bomboş kalacak. Her köşede tuhaf bir yalnızlık olacak. Bu çocuklar da amma çabuk büyüdü.
Hayır. <clears throat> Henüz büyümediler. Sadece artık çocuk değiller, o kadar. <laughs> Ayrıca sen de yaşlandın. Ama hayat zaten böyle bir şey. Hı? Neden yalnızlıktan korkuyorsun ki?
Anş da bir gün evlenecek. O zaman görürsün kaynana gelin çekişmesi nasıl olurmuş. <laughs>
Her şeyi tiye alıyorsun değil mi?
Elbette, çünkü sen hep çok ciddisin. Ben de mecburen her şeyi alaya alıyorum. Mişti'nin evliliği için neden endişeleniyorsun? Sanki uzaklara gidecekmiş gibi. Bandra'ya gidecek alt tarafı. Hatta Pari kesin daha da yakın bir yere gider.
<laughs> Biliyorum.
Hı hı.
Ama çocukların gideceğinin farkına varmak acı veriyor. Kalbim bomboş sanki. Acı dolu gibi. İşte burası bomboş. Burada hissedebiliyorum. Ben 3 evlat kaybettim Sukmani. Sen bu acıyı bilmezsin ve bilmeni de asla istemem. Hatta hissetmeni bile istemem. Bandra o kadar da uzak değil. Ama Mişti yanımdayken sanki Molly ve Kunal onlar da yanımdaymış gibi hissediyorum. Mişti gidince işte o zaman Molly'den de ayrı kalacağım.
Molly'den parça taşıyan tek kişi Mişti değil. Anş'ta da ondan bir parça var. Kunal'ın Pari'nin parçası olması gibi.
İkisi de bana Molly'yi hatırlatıyor. Ama ne zaman onu özlesem o zaman Mişti hatırlatıyor onu bana.
Hadi ama Radika. Sabah sabah ne bu duygusallık? Beni de mi ağlatacaksın? Söyler misin bana?
<laughs> Kusura bakma.
Seni üzgün görmeye hiç dayanamıyorum. Söylediğin sözler beni çok üzüyor gerçekten. Her duyguya özel şarkı vardır. Pekala, o zaman müzik açayım da biraz dans edelim.
Ay yani.
<laughs>
Mişti mekana bir an önce karar vermek gerek. Yoksa hazırlık yapacak vakit kalmayacak, korkuyorum. Kafam çok karışık. Kendi ayaklarının üzerinde durmak iyi mi yoksa kötü bir şey mi?
Merak etme. Ben yanındayım. Sen git, toplantını hallet. Sonra da buluşalım. Benim de Ruhan'a takım elbise diktirmem gerekiyor. Ayrıca Ruhan'ın beğendiği o kravatı almam gerek.
Düşünüyorum da Ruhan'ın annesine de mi bir şeyler alsam? Ona da bir şeyler alsam iyi olur. Öyle değil mi? En iyi sarılardan bir tane alayım. Bunda şoke olacak ne var? Sonsuza dek gitmiyorum ya. <laughs> Pekala şöyle yapalım. Ben Ruhan'ın annesine sarıyı bugün değil yarın alayım. Olur mu?
Affedersin. Şu an şokta olan ben değilim. Kesinlikle sensin. Madem Veer'le evleniyorsun, neden Ruhan için takım elbise diktiriyorsun? Neden ona kravat alıyorsun? Ayrıca Ruhan'ın annesine neden sarı alasın?
Pari, kendine gel. Ben Ruhan'a mendil bile almam. Bir de gidip ona takım mı diktireceğim? Oldu. Ayrıca annesi nereden çıktı şimdi?
Aynen öyle. Ruhan'ın bu işle ne alakası var? Sen Veer'le evleniyorsun. Neden durmadan Ruhan'dan ve annesinden bahsedip duruyorsun?
Pari, bugün çok güzel bir gün. Ruhan'ın adını anarak böyle güzel bir günü mahvetmek istemiyorum. O yüzden lütfen, bak ben Veer'le evleniyorum. Sadece onun için alışveriş yapacağım, tamam mı?
Tamam ama deminden beri Ruhan'dan ve annesinden bahsediyorsun.
Hayır, onlardan falan bahsetmiyorum. Veer dedim, deli misin sen?
Hayır, Ruhan dedin. Mişti, neyin var senin? Her şey yolunda mı? Bir doktora mı gitsen acaba? Ne dediğinin farkında bile değilsin. Korkarım ki kısa süreli hafıza kaybı yaşıyorsun. Dediğin şeyleri bile hatırlamıyorsun. Ruhan'dan o kadar nefret ediyorsun ki aklını oynatmak üzeresin. Ne oldu sana? Ruhan'dan başka bir şey düşünemez oldun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.